Merhaba arkadaşlar, ben Reyhan Cennet Kargıoğlu. Bugün sizlerle Anneler Günü ile alakalı bir video çekeceğim. Ee, bu arada pencereler açık. Ee, pencerelerden sinek arabası falan sesi geliyorsa üzgünüm. Ee, çünkü hani yazın zehirlerler ya, e, dışarı zehir sıkarlar. İşte öyle arabalar falan var. Dışarıdan ses geliyor olabilir. O yüzden dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Videoya geçiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki annelerimiz çok önemlidir. Annelerimizi e, her yerde bulamayız. Yani üvey anneniz falan olursa size normal anneniz gibi bakamaz. Çünkü anneniz size e, çok fazla ilgi gösterir. Örneğin e, diyelim ki öleceksiniz. Daha sonra annenizin sizi kurtarma ihtimali var. Ama anneniz e, sizi kurtarırken ölecek. İşte o zaman anneniz üzerine bir saniye bile düşünmeden sizi kurtarır. Yani anneler çok önemli cidden. Ee, örneğin annem beni bir gün bile aç bırakmaz. Hatta ben oruç tutmak istiyorum. Annem bana oruç tutturmuyor, sıcakta tutamazsın diye. O kadar yani. Bir de biz güney tarafında olduğumuz için burası çok sıcak. Ee, bu arada bir şiir yazdım Anneler Günü ile alakalı. O şiiri de okuyacağım az sonra. Ee, bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ee, şöyle e, şurada bir yere yazmıştım. Hı, burada. Anneciğim, canım benim, seni çok severim. İyi ki varsın benim canım annem. Sen olmazsan dünya cehennem olur. Beni koruyup kollarsın canım annem. Beni çok seviyorsun, bunu biliyorum. Ben de seni seviyorum. İyi ki varsın canım annem. Bu şiiri e, bütün anneler için yazdım. Videoyu izleyen bütün anneler için. E, ayrıca siz Anneler Günü için annenize ne aldığınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. E, ben bir şey aldım. Vazo aldım. <laughs> Ama daha gelmedi. Niye gelmediğini bilmiyorum. Biraz geç sipariş ettiğimizden olabilir. Çok yakına gelir.
Hmm. Ee, o zaman videoyu bitirme vakti geldi. Baş, bir beş dakika oldu zannetmiştim. E, şunu da açıklayayım. Biraz az video gelebilir bili- şey e, maalesef. Çünkü video konusu bulamıyorum. E, bir dahaki şey videom sanırım aptal matı olacak. Neyse. E, bu videodan sonra e, şeyle alakalı bir video olacak. E, ben Kaplan adlı biriyle video çekmiştim. Onunla alakalı bir video olacak. E, adı Kaplan mıydı? Tam hatırlamıyorum. E, bu videodan birazcık daha sonra, bir sonra da e, şey olacak. Bir tanıtım olacak. O videoları da e, geçmeden, atlamadan izleyin bence. Neyse, bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye. Merhaba arkadaşlar. Ben Reyhan Cennet Kargıoğlu. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Kaplan var. Bu arada herkesin anneler günü kutlu olsun. Az sonra şeyde e, videonun sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda anneler günü ile alakalı çektiğim bir video şey yapacak, gelecek. Bu arada videoyu on Mayıs'ta çektim. Şimdi yayınladığıma bakmayın. Kaplan ne yapıyor orada? Çok kasıyor ya. Video çekerken bazen kasmıyor, bazen kasıyor. Telefonla alakalı bir sıkıntı var. Bir dahaki videoyu kasmaz umarım. Ölürüm ben böyle kasarsa yalnız. Şu kutunun arkasına saklanayım bari. Niye bu kadar kasıyor bu ya? İnternet de kendi internet kendi interneti ama neyse. Kendi internet olduğu için kasmaması lazım. Video çekerken kasıyor. Ha, video çekmeden önce hiç kasmıyor. Görmeniz lazım. Bir kez bile kasmıyor. Süper internet gibi. Süper internet. Bu, da, bu kadar kasarsa ben kesin ölürüm. Ahmet ol. Geldi arkadaşım ya.
Video çekerken sıkıntı oluyor. Herhalde yüklediğim uygulama biraz ağır geliyor uygulamalar yani telefon için. Oh, buldular beni. Neyse, ilk kupa da iyiydi.
Showtime.
Bu arada iki büyük sandık yirmi bir de e, küçük kutu oldu. Bu arada e, şurada birkaç tane büyük kutu biriktirmiştim biliyorsunuz ki.
Let's get this party started.
E, onları niye şey yaptığımı söylerseniz harcadığımı. Bakın burada bu ve bu, bunları açtım. Niye açtım söyle şey sorarsanız, bunu açmasaydım Dynamike'yi alamıyordum. Dynamike de şu dede. <laughs> Bunu almak için bunları açmam lazımdı. Bana bunu önermiş. Kaplancım, iyi oynuyorum da. İyi oynuyorum da kasıyor kasıyor. Oynayamıyorum kasarken. Hayır, bu sefer kasmasın ya. Belki kasan kısmını da keserim ama kesmeyeceğim sanırım. Büyük ihtimalle kesmem ya. Kasması güzel oynayacağım da kasıyor ya. Farklı azalmaya başladı hadi. Şimdi böyle dedim ya, çoğalacak. Eminim bundan. Bakın çoğaldı. Sırf böyle dedim diye hem de. Meteorlardan nefret ediyorum. Ay, pusu kurmuşlar orada. Bu arada komik kedi videoları çekeceğim. Bu konu hakkında bilgiyi de videonun başında söyledim. Orayı da atlamadan dinleyin.
Geology rocks!
Acaba videonun sonu değil de videonun başında mı koysam anneler günüyle alakalı çektiğim videoyu da? Bence öyle yapayım.
I'm detecting seismic activity.
Savaş topuna şey gireceğim. Evet.
And stay down. Don't mess with the bull.
You wanna brawl?
Bu arada odamda ses yalıtım sistemi yok. Ee, bu sebepten dolayı bunu her videoda söylüyorum. Kapı sesleri falan gelme ihtimali çok fazla. Geliyorsa kapı sesleri falan ee, kusura bakmayın.
Don't mess with the bull!
Ya bu kadar kasınca gıcık oluyorum.
Don't mess with the bull!
Bu kadar kasması hiç normal değil. Telefon bozulmuyordur inşallah. İnşallah telefon bozulmuyordur ya. Bozulursa çok kötü olur. Biraz sabredeceğim telefona ben.
Don't mess with the bull!
Kaplan bu videoyu izleyince öğrenecek böyle şeyleri.
Don't mess with the bull!
Kaplan niye çıktı? Ee, video yedi dakika olmuş. Şimdi e, kedilerle alakalı açıkladığım video bir iki dakika sürse, bir iki dakika sürse falan filan. Yani bir on on beş dakika olur bu. Neyse ben bir tek oynayacağım. Bu arada e, şey kapı seslerinden daha garip sesler de geliyor olabilir. E, çünkü ben e, telefonu doğru dürüst tutamıyorum ve bu etrafta duyduğu en kısık sesini, sesi bile algılıyor. Yani bir böcek ses çıkarsa onu bile algılar. O kadar yani.
Buenas noches.
O yüzden değişik değişik sesler geliyor olabilir. Ben de kıpırdadıkça e, elimde yediğim ses çıkıyor ya. O yüzden şey olur.
Garip garip sesler geliyor. Niye böyle yavaş ya? Niye bu kadar?
Bir tane oyun sileceğim herhalde bu bittikten sonra. Geldim kardeşim. Hayır, çift hesaplaşma olmaz. Ay çift hesaplaşma ne? Tek tek kalmamız olmaz. Olmaması gereken bir şey burada. Neyse. En azından yıldız jetonunu aldım. Videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, şey kutu açma videosunda kaç kutum olsun onu da yorumlara yazın. Örneğin otuz büyük kutu, ee, iki yüz tane <laughs> küçük kutu falan yazdığınız bütün hepsini yapmaya çalışacağım. Örneğin otuz tane küçük kutu deyin, on tane büyük kutu falan deyin. Böyle şeyler deyin. Neyse bu videonun da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.